Hah Necip aldın mı? Gel. Halacığım. Bak Necip amcan sana Akçaabat köftesi aldı.
Köfte istemezsen hamsi kuşu da var Yiğit. Bak.
Hadi kuzum.
Hadi oğlum bir şeyler ye artık ya. Geldiğinden beri bir lokma yemedin.
Yemeyeceğim. Ben kuymak yiyeceğim.
Allah Allah, burada kuymak da var işte.
Ama ben annemin yaptığı kuymaktan yiyeceğim.
Annen kuymak da mı yapıyor?
Yapıyor. Çok kötü oluyor ama olsun. Ben annemin kuymağından yiyeceğim.
Ondan yiyeceksin, annenin yaptığı kuymağa kavuşacaksın ama şimdi bunu ye.
Yani götüreceğim mi beni anneme?
Ben seni anneni götürmeyeceğim Yiğit. Ama annem bize gelecek.
Gelmeyecek. Ben anneme dedim. Sakın gelme dedim. Yoksa seni yine kanatır dedim. Gelmeyecek.
Annen bize gelecek oğlum. Annen sensiz yaşayamaz.
Yaşar. Tahir abim yaşatır onu.
Yani bu cesaretin de ikidir gözlerimi yaşartıyor oğlum. Karadeniz havası yaradı sana. Ama emin ol, annen bize gelecek.
Gelmeyecek. Bana söz verdi. Hem ben azıcık büyüyeyim anneme giderim.
Yiyor musun, yemiyor musun? Yiyor musun, yemiyor musun Yiğit? Yemiyorsun, tamam. Tamam mıyız?
Tamam hazırız hadi.
Okey.
Nereye? Nereye? Anne! Bırak! Bırak!
Gel buraya. Necip.
Bırak! Bırak! Annem burada! Bırak dedim sana! Bırak!
Hadi herkes bize bakıyor.
Bırak dedim! Bırak! Bırak! Bırak dedim! Bırak! Anne!
Şşş, sus bakayım.
Annemi!
Geç bakalım içeri.
Bırak beni!
Geç. Kay. Yiğit. Yiğit hayır. Bak hayır. Otur ve uslu bir çocuk ol yoksa külahları değişiriz.
Buyur Selçuk. Ulan seni sağ bırakan... Seni sağ kaldığına pişman etmez miyim lan ben?
Tahir, korkuyorum. Ne oldu?
Vedat otelden çıkmış.
Ne?
Valizleri toplamış, Yiğit'i de almış gitmiş.
Telefonu kapalı.
Eysan'ın telefonu da kapalı. O gurbet kuşunun günü bu kadarmış. Babasıyla sahibi nerede şimdi hesap verecek? Yürü!
Yengezler, biz de otele gidelim hadi.
Berrak! Selamünaleyküm.
Aleykümselam Tahir'im.
Bu bizim evdeki kızı gördün mü bugün?
Sabah sizden sonra çıktı, medreseye gidiyorum dedi. Oradadır.
Eyvallah abi.
Hocam Berrak nerede?
Evde değil mi?
Biz evden çıktıktan sonra medreseye gelmiş. Polisler öyle söyledi.
Yok kızım, ben sabah namazından beri buradayım. Gelmedi.
Bak bak bak. Ayrı ayrı yollara sapmışlar.
Takibi zorlaştıracak şerefsiz.
Ee abi bundan sonra yoklar. Kamera sokaklara girmişler.
Ben böyle işin ta...
Ne buldun abi?
Takip yok Tahir. Ben aramaya devam edeceğim. Ama fazla umutlanmayın.
Mobeselerden iş çıkmadı. Yiğit'i aldı, piyonunu çekti, defolup gitti. Haydi şimdi ara bul. Ula kafayı oynat.
Esma abla, savcılığa gidelim. Arama emri çıkarsınlar, bulsunlar.
Çıkartamayız. Kanuna ters bir şey yapmadı.
Nasıl yapmadı ya? Oğlumu kaçırdı.
Haftaya sana teslim etmesi gereken güne kadar Yiğit'i yurt içinde istediği her yere götürebilir. Eğer getirmezse o zaman bir arama emri çıkartıp ülkenin dört bir yanında aratırız. Ama şu an kanunen yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Ula bir hafta elimiz kolumuz bağlı bekleyeceğiz mi yani? Ya getirmezse?
Velayet davası onun lehine ilerliyor. Çocuğu getirmezse velayeti kaybeder. Böyle aptalca bir hata yapar mı sence?
Hata yapmıyor. Oyun oynuyor. En iyi yaptığı şey. Sinirlerimi bozmaya, benim hata yapmamı sağlamaya çalışıyor.
Ya nereden biliyorsun?
Biliyorum. Sekiz senedir onun kafasının nasıl çalıştığını öğrendim ben.
Şimdi de o öğrendiklerini unut. Beni ayar etme.
Ee uşağım, kudurma atarım seni dışarı.
Tahir sen benimle bir gelsene. Vedat Yiğit'i getirecek. O oyununu yarım bırakmaz. Oyunu daimi velayete almak.
Ya nasıl bu kadar eminsin?
Çünkü o beni istiyor.
İsteyemez. Almak şöyle dursun, o herif seni isteyemez bile. Aklından geçiremez, hayalini bile kuramaz.
Tahir sakin.
Yok. Yok olamayırım.
Olman lazım. Çünkü hiç hoşuna gitmeyecek bir şey söyleyeceğim.
Nefes etme.
Ben bu daimi velayeti alana kadar biz hiç görüşmeyeceğiz.
Nefes.
Berrak gitti zaten. Benim için bir tehlike kalmadı. Bu gayri ahlaki hayat olayı için Vedat'a koz vermeyeceğiz. Görüşmeyeceğiz Tahir.
Yiğit yok. Gelip gelmeyeceği belli değil. Sen yoksun. Nefes. Ölürüm.
Tahir. Oğlumuz için.
Ellerimle tutarım da gök üstüne yıkılsa, yaralarım sararım da haram bize bu sevda. Selam ettik belaya da ah demedik yanmaya, yemin ettik yanarsak da nasip deyip susmaya. Gözleri kahır yarim, hasreti ağır yarim, sen bana emanetsin, kaderi sağır yarim. Gözleri kahır yarim, hasreti ağır yarim, sen bana emanetsin, gel göğsüme sığ yarim. Ellerimle tutarım da gök üstüne yıkılsa, yaralarım sararım da haram bize bu sevda. Selam ettik belaya da ah demedik yanmaya, yemin ettik yanarsak da nasip deyip susmaya. Gözleri kahır yarim, hasreti ağır yarim, sen bana emanetsin, kaderi sağır yarim. Gözleri kahır yarim, hasreti ağır yarim, sen bana emanetsin, gel göğsüme sığ yarim.